üç, dört, beş, otuzlu denemenin on yedincisini parçalayacağız. İlk sorumuzda bakalım ne diyor? Kimyanın alt dalları, disiplinleri sorulmuş. Ö S Y M'nin sevdiği T Y T'de ya da M S Ü'de sürekli karşımıza çıkardığı meşhur konu. Atık sularda ağır metal analizi yapıyorsam nedir? Kimyasal maddenin ne kadar olduğunu ve neler olduğunu araştırıyorumdur. Analitik kimya problem yok. İdrar ve kan tahlili, canlı organizmanın bir parçası olan kanın içinde bir tahlil yapacağım. Nedir? Biyokimya laboratuvarına gönderiliyor zaten. Adı bile hastanede nedir? Biyokimya laboratuvarı. Dolayısıyla bu da doğrudur. Fizikokimya nedir? Tepkimenin hızını, maddelerin davranışlarını inceler. Bu da banko doğrudur. Teflon, dünkü denememizde polivinil klorür pencere ve cam vardı esprisiyle. Teflon e, tavada kullanılır diyordu. Yanlış demiştik. Teflon ne? Yapışmaz tava, yani polimer dediğimiz madde. O da polimer kimyası olarak karşımıza çıkıyor. Eyvallah Furkancığım, eyvallah. Metallerin fiziksel ve kimyasal özelliğini inceleyen organik kimya değil, anorganik kimya olmalıydı. Organik kimyamız nedir? Karbon temelli bileşikleri inceliyor diyoruz. Diyor ki bana aynı periyotta bulunan X ve Y'nin ilk dört iyonlaşma enerjisi verilmiş. X'e bakıyorum, birden ikiye geçerken delirmemiş ama ikiden üçe geçerken delirmiş. Neydi bunun Türkçe meali? Bu adam iki A grubunda. Y'ye bakıyorum, direkt deliriyor. Nerede o zaman? bir A grubunda. Bunlar aynı periyotta ise nedir? bir A grubunda olan Y, hemen onun bir sağında olan ne diyeceğim? X diyeceğim ve parçalayacağım. Eyvallah, eyvallah. Evet. Şimdi atom numarası X büyüktür Y olacakmış. Bakalım daha sağda olan X büyüktür Y doğrudur. Atom çapı resmettiğimiz üzere X büyüktür Y değil, Y büyüktür X olur. Elektron verme eğilimi metallerin çapıyla doğru orantılı olduğundan yine Y büyüktür X olmalıydı. Bana X büyüktür Y'yi Adana'yı soruyor, şamarladım. Geçiyorum üç numaralı soruma. Diyor ki hangisi kimyasal bağın, güçlü bağın tanımına uymaz diyor. Kardeş, güçlü bağ metal metal atomları arasında metalik bağ, ametal ametal atomlar arasında nedir? Kovalent bağ. Metal ile ametalin elektron alışverişi ile zıt yükler arasında oluşan aşkın adı da iyonik bağ olarak geçiyor.
Ametal ametalde kovalent bağ dedim inşallah, iyonik bağ demedim. O iki molekülündeki O atomlar arasında kovalent bağ, apolar kovalent bağ var. Sodyum klorürdeki katyon ile anyon arasında zıt yükler arasındaki aşkın adı ne? İyonik bağ. Metal atomlarını bir arada tutan metalik bağ. Hidrojen klorür molekülündeki klorla hidrojen arasındaki bağın adı da polar kovalent bağ kardeşim. Geldim Bursa'ya. Zaten diyor ki bana su molekülleri arasındaki etkileşim diyor. Moleküller arasındaki etkileşimler evlat zayıf etkileşimler. Atomlar arasında tek bir yerde zayıf etkileşim var. O da nerede? Soygaz atomları arasında olacak. Cevabım Bursa geldi. Furkan'ım tokatlamış. Eyvallah kardeş. dört numaralı soru. Maddenin halleri. Cancağızım hocam kurban olsun sana. Erime noktasının altında madde katı haldedir. Erime altı. Erimenin üstüyle kaynamanın altı aralığında ise madde ne haldedir? Sıvı. Kaynamanın üstünde A Y T'de kritik sıcaklığa kadar buhar tanımımız var. Kritik sıcaklıktan sonra ne tanımımız var kuzum benim? Gaz. Ama T Y T'de kaynamanın üstünde gaz diye yapıştırıyor, şamarlıyoruz. Adam bize yirmi beş derecede soruyor. X'e bakıyorum, erime noktası on, yirmi beş erimenin üstünde. Yani adam erimiş olacak. Kaynamanın da altında olduğu için bu aralığa girdiğinden madde nedir? Sıvı haldedir. Adana gitti, Ceyhan gitti, Denizli de gitti. Y'ye bakıyorum. yirmi beş derecede Y kaynamanın da üstünde olduğu için bu madde çoktan kaynamış olacak. Yani gaz olacak kuzum. Edirne'de çöpe gitti. Cevap Bursa geldi. Z'ye de bakalım, alınmasın üzülür sonra. Z'nin erime noktası kaç? kırk dokuz kardeş. Bizim erime, bulunduğumuz sıcaklık kaç? yirmi beş. Erimenin altında, hani mesela ne diyoruz espride çok soğuk anlamında? Sıfırın altında Erzurum diyoruz. Ne demek? Sıfırın altında Erzurum, erime ve donma noktasının altında. İşte bunun içinde kırk dokuzun altında madde ne halde olacak? Katı halde oluverecek. Cevap Bursa geliverecek. İlker eyvallah İlker. Hocam kurban olsun eyvallah. Gel. Bir yılın sınav sorusu buna benzerdi. Eşit kütlede oksijen alacakmışım. Kardeş adam altını da çizmiş. Eşit kütlede al diyor. Bakalım. sekiz oksijen, iki oksijen, sekiz, iki, dört. sekizlere dokunmayayım. Bunlar aynı kalsın. Diğerlerini sekiz yapayım. ikiyi ne yaparım? dört ile çarparım. yediyi de dört ile çarparsam dört, yedi, yirmi sekiz bölü sekiz olur bu adam.
Alttaki şunu dört ile çarparsam dört kere üç on iki bölü sekiz olur. Alttakini iki ile çarpacağım. on dört bölü sekiz olur. Oldu mu sana oksijenler? Hepsinde sekiz kardeşim. Hepsinde sekiz oldu. Adam ne diyor sana? Kütlesi en büyüktür diyor. E oksijen eşit. Yanındaki kardeşim çok olanın toplam kütlesi de çok olur abi. Baktığım zaman yanında üç var. Yanında yirmi sekiz var. Yanında dokuz var. on iki var. on dört var. Yapıştırırım o zaman neye kardeş? B seçeneğine. ÖSYM'nin sorusu sanki en az olanı soruyordu bunun. Bu da en çok olarak takla attırılmış. Evet, bugün tam isabet gidiyoruz. Devam ediyoruz. Kütlece yüzde yirmilik üç yüz gram diyor. Kardeş, yüzün içinde yirmi ise üç yüzün içinde ne kadar var diyeceğim. Ne kadar var? üç katı, üç katından altmış gram var. Diyor ki yüzde kırklık yapmak için kaç gram şeker ilave edeceğim? Kardeşim şekerin miktarı ne? altmış gram idi. X kadar şeker ilave edeyim. Çözeltimin kütlesi üç yüz idi. X kadar daha ilave ettim. üç yüz artı X oldu. O zaman benim derişimim yüzde ne olacak? kırk olacak. Şunu yirmiye bölüversem iki gelir. Bunu yirmiye bölüversem beş gelir. Çarparsam üç yüz artı ne? beş x eşittir altı yüz artı iki x. Bunu bu tarafa atarsam üç x, öbür tarafa atarsam üç yüz, x eşittir yüz geldi. Matematikte hata yapmadıysam Denizli demişler. O zaman doğru yoldayız. İleri, ileri kardeş. Son soru. Hemen karar verin. T Y T devam mı, A Y T mi çözeceğiz? Hemen. X metalinden yapılmış bir bilye duz ruhuna atılıyormuş. Duz ruhuna atınca da hidrojen gazı çıkıyorsa kardeş bu X bilye aktif metaldir. Aktif nedir? Metal. O zaman aktif olmayan metal bu tepkimeyi vermez. Kimler aktif değildi? Kral her denemede karşımıza çıkıyor. Haksız ağlatan neydi? Cumhurun avucunu patlatıyordu kardeş. Bunlar tam soy metaldi. Bu üç mübarek yarı soy metaldi. Bunlara pasif metal diyoruz. Bunlar asidi öpüp de hidrojen gazı çıkaramıyor. O zaman sodyum bunlardan biri değil. Çinko değil. Magnezyum değil. Alüminyum hiç değil. Bas o zaman cevabına Denizli kardeş. Bakır diyen Tahacım eyvallah. Bakır. Bakır yani bakır. Öyle. Evet. Sodyum on bir atom numarasıyla iki sekiz bir olacak elektron dizilimi. Üçüncü periyot bir A grubunda alkali metal, ametal diyor gitti.
Atomuyla aynı nötron sayısına sahiptir diyor. Biz X şuraya protonu, şuraya kütle numarasını yazıyorduk. Şuraya da nötronu. Bu ikisinin toplamı kütle numarasına eşitti. O zaman on bir, yirmi üç ise burası kaç yapar? on iki. Öbür mübarek kaç? on üç, yirmi yedi ise burası kaç yapar? on dört. Bu da gitti kardeş. Elektron dizilimi iki dokuz diyor. Töbe Station. Böyle bir elektron dizilimi yok. Dördüncü periyotta demeyecek. Üçüncü periyotta yok. Gitti. Bir elektron vererek oktet yapar diyor. Nah bunu gol olarak atarsa geriye iki sekiz kalır kardeş. İşte sana oktet yapar. Geldim ikiye. Yukarıda sut kostik var, aşağıda zaç yağı var. İçine metil oranj koymuşuz. Diyor ki biri asit biri baz sulu ortamda nötralleşme yapmıştır. Son durumda oluşan çözeltinin rengini nereden bileceğim? Ne diyor bir bakalım ayrıntılı. Bir mol sülfürik aside bir mol sut kostik ekleyeceğim. Kardeşim bir mol sülfürik asitte ne vardır? iki mol hidrojen vardır. bir mol sut kostikte ise bir mol ne vardır? O H iyonu vardır. Ne olur? bir mol O H bir mol H ile öpüşür, suya dönüşür. Geriye bir mol hidrojen iyonu artar. O zaman ortam asidik olur. Asidik ortamda kırmızı diyor. Burada rengim son durumda turuncu demiş. O zaman Töbe Station deyip basıyorum cevabıma. Deneyde büret ve Erlenmeyer kullanılmıştır. Laboratuvar malzemeleri soruluyor kardeşim. Denizli mi? Denizli değil ya. Bursa. Önceki şık sorumu Denizli dediniz. Büret hangisi büret? Nah bu büret. Bu musluklu, dereceli, kapiler böyle uzun bir boru. Erlenmeyer'de nah bu. Tepkime sonucunda sodyum sülfat sodyum ile S O dört birleşecek. Ne oluşacak? Sodyum sülfat tuzum oluşacak. Son durumda sıfır virgül beş mol tepkimeye girmeden kalır diyor. Ben hidrojeni ne dedim? bir mol kalır dedim. E yarım molle de ikiyi çarparsan bir mol gelir. Cevabım B seçeneği geldi. Evet, suyun oluşturan Venn şeması sorulmuş. Suyun Lewis yapısını hatırlayalım. Oksijenim altı A'daydı. Bir tanesi bir tanesi tekti. Hidrojenle ortak kullandı elektronlarını. Yani şu ikisinin, şu da ikisinin, oksijenin de kellesinde dört tane ortaklanmamış elektron var. İşte sanki cevabım hemen Edirne gibi gözüküyor. dört tanesi oksijenin, ikişer tane de ortak kullanılan elektronlar var. Buraya bir şey ekleyeyim. İşte bu ikiden dolayı bu adam ne yapıyor?
Dublet yapıyor. Oksijende dört tane kendisine ait. iki, iki de ortaktan toplam sekiz. Bu zıkkımda ne yapıyor kardeş? Oktet yapıyor, parçalandı. Gel abi dört. Etanol yetmiş sekizde kaynıyor, buhar basıncı elli dokuz. Mi miymiş? Dimetil, dietil eter ise kaynama noktası otuz beş, buhar basıncı dört yüz kırk, çok çok yüksek. Bakalım yoruma. Kaynama noktası büyük olan sıvının, bakalım kim burada? Etanol. Aynı sıcaklıkta buhar basıncı düşüktür diyor. Bak kardeşim elli dokuza dört yüz kırk doğru mudur? Doğrudur. Neden? Kaynama noktası yüksek olan sıvının moleküller arasındaki çekim kuvveti güçlü olur. Buhar basıncı oluşturabilmesi için sıvının kolay buharlaşabilmesi, uçucu olması lazım. Dolayısıyla nedir? Doğrudur kardeş. Aynı koşullarda hidrojen bağı içeren sıvıların buhar basıncı yüksek olmaz. Hidrojen bağı moleküller arasında görülen etkileşimlerin en güçlüsü. Dolayısıyla moleküller arasındaki etkileşim güçlü olursa kardeşim benim buhar basıncım yüksek değil, tam tersi düşük olur. Aynı basınçta moleküller arası çekim kuvveti büyük olan sıvıların kaynama noktası da yüksektir. Etanolde hidrojen bağı var. Dietil eterde hidrojen bağı yok. Görüyorsun, anlatmaya gerek yok diyor, geçiyor. beş. Adana'dan on beş aldım, Bursa'dan on, en fazla on iki gram Ceyhan elde ettiysem. Kardeş Adana'dan bitirecek olsam ben on beş almış olurum. Adana bitemez. O zaman burada biten kimdir? Bursa'dır. Yani Bursa'nın kütle karşılığı kaç olacaktır? Şöyle gösterelim. Çok değişik bir şey yazdım. Ne diyeceğim Bursa için? on gram harcadım diyeceğim. E Bursa'dan on gram harcıyorsam Adana'dan toplam on ikiyi Antonio Lavoisier amcanın kütle korunumunu sağlayabilmesi için iki gram harcamam lazım. Velhasıl kelam o A'nın geri kalanı ne yapar? Artar. C'deki elementlerin kütlece birleşme oranı iki bölü on, bir bölü beş Adana gelir kardeş. Dietil eterin çekim kuvveti büyük. Hayır kardeşim. Dietil eterin çekim kuvveti daha düşük olacak. Olmaz. Olmaz. Vallahi olmaz. üç bölü iki diyen kardeş. En fazla on iki gram diyor. Kuzum oraya atlama canımın içi. Geldim. Aynı sıcaklıkta özdeş tüplerde bulunan eşit hacimli X ve Y sıvılarına özdeş demir bilyeleri attım. Bu bilye jet hızıyla tabana ulaştı. O zaman bunun viskozitesi daha nedir? Daha azdır ki bilye rahatlıkla yüzebiliyor. Düşün şimdi sen su dolu havuzda yüzebilebiliyorsun da bal dolu bir havuzda yüzebilebilir misin? Bilemezsin. İşte bu bal örneğin misal. Bal, bu da ne? Su.
Gel bana. Tanecikler arasındaki çekim kuvveti X büyüktür Y değil. Ne olacak? Pardon, X büyüktür Y olacak. Evet. Nedir? Bala su dedik. E tanecikler arası çekim kuvveti büyük demek viskozite daha büyük demektir. Lan viskozite büyük demek akıcılık küçük demektir. O zaman ne diyeceğim? Tam tersi olacak. Cevabım bir iki gelecek. Nerede? Denizli'de bakalım tam isabet gelmiş. yedi. yüz gram suda yirmi gram çözdüm. Suyun yarısını buharlaştırdığımda sekiz gram tuzunun çökeldiği gözleniyor. sekiz gram, sekiz gram. B nasıl B işte? B, C direkt cevap verme. Nasıl? yüz gram suda yirmi gram tuz. X'im var. Çözünmüş durumda. Ne diyor bana? elli gram suyu buharlaştırıyorum. sekiz gramı çöküyor. Demek ki geriye ne kalıyor? elli gram, on iki gram kalıyor. Garip bir şekilde elli gram o zaman ne çözüyor? on iki çözüyor. yüz gram su ne çözmesi lazım? yirmi dört çözmesi lazım. O zaman ilk çözelti ne? Doymamış. Doymamış. Nereden anladım? ellinin ne çözmesi gerekiyor? on iki çözüyor. yüzün ne çözmesi gerekiyor? yirmi dört çözmesi gerekiyor. İlk çözelti son çözeltiye göre daha seyreltiktir diyor. Evet. Neden? Bu dibinde katısı olduğuna göre çözeltim doymuş. Çözelti doygun olduğuna göre çözebileceğini maksimum çözmüş. Bu ne? Doymamış bir çözelti. İlk çözelti son çözeltiye göre seyreltiktir, yapıştır. İlk çözelti doymuş, son çözelti doymamıştır diyor. Tam tersi, bu patladı. Son çözelti kütlece yüzde derişimi yüzde yirmi dörttür diyor. Bakalım şimdi yüz gram suda yirmi dört gram çözünüyor. Ben bunu toplarsam yüz yirmi dörtte yirmi dört yapar. O zaman yüzde yirmi dört yapmaz. Dolayısıyla bu yanlış olur. Yanlışı soruyor, Edirne buldum. Evet, şimdi anlatabildim mi? İlk başta yine error verdik. sekiz gramımız çöktü. Geriye elli gram su kaldı. İçinde on iki gram çözünüyor. elli on iki çözerse yüz yirmi dört çözer dedim. İlk durumda içinde yirmi olduğu için yirmi dörde göre doymamış dedim. Sonra ilk çözeltide doymuş doymamış tam tersi olacaktı. Son çözeltide diyor. Ne dedik? elli on iki çözüyorsa yüz yirmi dört çözmesi lazım. Toplam çözeltim yüz yirmi dört. yüz yirmi dörtte yirmi dörtten yüzde yirmi dört gelmez. Oldu mu? Eyvallah. Bu soruları herhalde önceden çözmem lazım benim. Bir garip bir şekilde çarpılıyorum. Neden böyle oluyor anlamadım. Dün de böyle oldu.